Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. Psikoloji. Nasıl ki kötü bir sözü birisi sana samimi olarak söylese, sen de onun samimiyetine inansan, sana senelerce tesir bırakır. Hatırladıkça o mütesir ilk halini canlanır. Mesela sevdiğin bir insan sana bir laf dese, senelerce izi kalır. Hatırladıkça o sıkıntı tekrar canlanır. Bir şey anlatmak için malzeme yaptım. Hatırlanma nispetinde zamanı üstünden çok geçmiş olsa bile tesir eder. Aynen bunun gibi Kur'an'da böyle. Kelam iken içeride aynı ilim, aynı kudret, aynı irade oluyor. Mesela bir hatıra oldu, başımızdan geçti, tamam mı? Hiç ummadığın adamdan, kişiden. Çok ilginç, ima, imanla alakalı bu. Hiç ummadığın kişiden olumsuz bir davranış, söz oldu tarihte. Şimdi sen onu hatırladıkça ne yaparsın? Rahatsız olursun. Yani vücudun gerilir. Duygulanırsın. Çeşidine göre ağlarsın. Eğer gayrimeşru bir şeyse şehvetin uyanır. Vücut değişir. Hormonlar değişir. Salgılama değişir. Midenin çalışması değişir. Kalp atışları değişir. Nabız değişir. Öyle değil mi? Ne ile bu değişti? Sırf hatırlama. Ama hatırlamadan önce kafada yok muydu? Yani Resul?
Var.
Vardı. Niçin peki rahatsız etmiyordu beni? Orada duruyordu.
Nazara almadı. Ehemmiyet
Başka?
Bir bakıma tekrar yaşamış gibi oluyoruz abi.
Tam da mesela orada duruyor. Hatırlayınca, onu düşününce aktif ediyor beni.
Ve onu,
Mekan mı geliyor abi?
He?
onu tetikleyen başka bir halet ortaya çıkıyor.
Mekan mı geliyor?
Bir dakika. Harun.
Mekan mı geliyor abi? Zaman zaten duruyordu orada, hep var. Mekanı mı taşıyoruz buraya? Öyle bir şey olsa ya.
Başka?
Yani onu tetikleyen bir halet yaşar ki insan o, o vücut ortaya çıkıyor.
Tamam da orada niye du- duruyor? Mesela diyelim ki hatırlanınca seni çok rahatsız eden, rahat, hatırlanınca şehvetini, vücudunu, hormonları değiştiren, hatırlanınca seni ağlatan, hatırlatınca mideye bile hastalık inen.
Bu hani Peygamber Efendimiz de var ya Aleyhisselatü Vesselam, hani Hazreti Vahşi'ye bana fazla görünme diyordu. Çünkü ona acı bir şey, acıyı hatırlatıyordu, üzüntüyü hatırlatıyordu. Yani içeridekileri hatırlatan bazı suretler, yani karşı bizim karşılaştığımız
Tam da orada duruyor. O niye bizi rahatsız etmiyor? Bizde duruyor. Yani hatırladığım şey dışarıdan su gibi içmedim ki.
Abi ruhla alakalı mı?
ve o
Hani ruh çok senelerle geriye ve çok senelerle ileriye gidebiliyor ya. Hani o zamanı yaşıyor ruh bizden bağımsız olarak. Biz de onun elemini mi yaşıyoruz?
yani şu abi biz, bizde süfli hisler de var. Bunları tetikleyen bir şey olmayınca bizi rahatsız etmiyor. Ne, ne, ne zaman ki onlara bir şeyler tek, tetiklediği zaman onlar bizi rahatsız ediyor. Yani onu tetikleyen bir şey olması lazım ki, onları meydana çıkaran bir şey olması lazım ki ya bizdeki bizi rahatsız etsin.
Resul, bunları söylediğin dışarıya çıkınca rahatsızlığımıza sebep olan şeylerin izahı.
Tamam.
Bu orada dururken niye rahatsız olmuyoruz diyoruz.
Onu
Sen dedin ki hatırlattık, hale, haletimiz bu oldu. Dışarıda şey yaptık.
Vücudun alemde olması gibi abi.
Peki bir ipucu. İmam-ı Azam Efendimiz radıyallahu anh sabah namazının iki rekatındaki saat miktar belli. En fazla bir buçuk saattir sabah namazının vakti. Değil mi? İmsak, güneş bir buçuk saat. Akşam namazı da öyle bir buçuk saat. Sabah namazının iki rekatında hatmi Kur'an'ı yapmış. Nasıl yapmış?
Bastığı zaman tayin.
Bastığı zaman ne demek?
Zamanı basıyor abi. Zamanı birleştiriyor. Hali hazıra getiriyor.
Yani hazır zamanla çıkıyor.
Bak.
Mazi müstakbele doğru gidiyor yani.
He.
Nasıl görmedim abi.
Peki. Şimdi saati düşünün. Tık, saniye. Tık, tık. Şu tık yaptığı zaman var ya şuradan tık. Şu noktayı al ikisini. Tık yaptı ya şuraya tık. Başladı. Tut onu. Aç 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 aç. Gir içeriye. Zaman arkasına geçtin. Artık dün, yarın, öbürsü gün var mı? Geleceği de, geçmişi de, anı da hepsi aynı anda yaşarsın.
Biz hep olumsuzda yakalıyoruz ama abi bunu.
Biz olumluyu da yakalanan var. Mesela diyelim ki, şöyle diyeyim.
Genelde yani.
Bugün beni kaptı da Rüştü abinin böyle e, bir hatırasını, bir dersteki mahzuniyeti vardı. Hatırladı, belki de kaç dakika, e, uzun bir dakikalar beni meşgul etti. Yani çok duygulandım. Ulvi bir şey. Ondan sonra bir şey, yani mefi anlattım. Genel herkes yaşadığı için. Ya biraz önce birisini bana nasıl dedi, niye dedi vesaire. Ama ulvi şeyler herkeste olmayabilir diye bunu misal. Ulvi de böyledir. Şimdi zaman açıyorsunuz, içine giriyorsunuz. Mazi musta kafa bile çevirmiyorsun. Ben böyle mecbur yapıyorum başka. Mazi, istikbal. Orada hepsi aynı yerdedir ama hiçbir yerde değildir. Yani bir bardak su, şey bir bardak buz. Aynı yerdedir su, aynı yerdedir H iki O, aynı yerdedir enerji, esir, madde hayat, e, akıl cevheri, ruh cevheri, Nur-u Muhammed. Odundadır duman, nur, ultraviyole ışınları, küllü vesaire, değil mi? Arkadaşlar, öteleri aralayan bir hakikattır bu haletleri yaşamak. Ruh bedensel hayattan kısmen çıkıyor. Ama ulvi şeyler de yapamıyor işte bizim. Kısmen çıkıyor. Ruh bedensel hayattan çıkıyor, adam böyle oturuyor. Veya kadın. Geçiyor. Yüzü kızarıyor. Veya kızıyor. Veya tutup ağlıyor. Heh. Şimdi hatırlamak nedir biliyor musunuz? Ruhun beşeriyetten çıkıp zamanın arkasına geçmesidir.
Peki abi o mekandayken o şahısların ruhları da orada mıdır veya bedeni misali mi var ya sonra?
Aynen. Şimdi mesela o hatırlanma şey var ya, bendeki numunesi var. Sen beni zorluyorsun ama biraz gireyim o zaman. Çünkü kopacağım bu şeyden, bu esas okuyacağım. Şimdi o olay vardı ya, başımızdan geçti bir hal. Onun bir kuvvet çekirdeği bende var. Bilfiil sureti alemi misalin defterleri olan levi misali de, manası alemi manada, hakikatları ruhlar aleminde. Hepsi var. Ruh bendeki ile aslına geçiyor. Aynı anı yaşıyor. Burada orayı yaşıyorsun.
Burada orayı yaşıyorsun. Mesela bunu Kur'an'da da yapabiliriz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Adama şifa oluyor. Değil mi? Hukuk oluyor. Duygusal oluyor. Mesela cenazede bir tane bir sure okunuyor. Tamam. E kadın miras hukukundan bahsediyor. Ben çok iyi hatırlıyorum cenazede. Ondan sonra şeyi çok iyi beceriyordu okumayı o delikanlı. Meryem suresini okuyor. E ne alakası var ölüyle? Ama o kadar güzel okuyordu ki orada kaç kişi ağladı. Ne anlattı bilmiyor. Hatırası da yok bakın. Onun hatırası da yok, ağlıyor. Yani kadının böyle bir hatırası var mı? Böyle bir şey dinlememiş ki daha önce. Okurken ağladı, kaydedildi. Tekrar adam aynı şeyi okurken ağlamayı hatırladı. Hatırlamadan peki nedir o? İşte Kur'an'ın kelamında da <clears throat> biz hatırada diyoruz. Kur'an'ın Kur'an'ın kelamında da ilim, irade, kudreti tazammun ediyor. Üç tane. İlim, irade, kudreti tazammun ediyor. Kelam, kelam, heh, yavaş. Orayı aç. Kelam gibi gözükürken Allah'ın iradesi var orada şifrelenmiş. Kelam gibi gözükürken Allah'ın kudreti var orada. Kelam gibi gözükürken ilim var. İlim bilgi değildir. Artık bunu sıyrılmamız lazım. İlim canlı ve ruhludur. Ruh bile ilim ile yapılmıştır. Akıl bile ilim ile yapılmıştır. Allah'ın akıl cihazı yoktur. Allah'ın kalp cihazı yoktur. Cihazdır ikisi de. İlim ile yapmıştır. İlim bilin demek istiyorum kıymetini. Daha arkası. İlim ve canlı ve ruhludur. Şimdi Kur'an da böyle. Yani kelam okunurken o pakettir. O paketle sana pencere açılıyor. İçeriye geçiyorsun. İlim, irade, kudret. Şöyle diyeyim. Allah diyor ki buluta, ey bulut, ey sema suyunu kes, oluyor.
Olduğu anda söylüyor veya söylediği anda kesiliyor. Aynı şey. Ha dedi ha oldu. Olma anında söyledi, söylediği anda oldu. Onun için Allah'ın kelamına beşer yetişemez. Çünkü kelamın içerisinde kudreti tazammun etmiş. İlmi tazammun etmiş, iradeyi tazammun etmiş. Benim kelamımda ise el sema suyunu kes. Dinler mi? Kudret yok çünkü. Allah'ın kelamında kelam aynı kudrettir. Abi nasıldır? Uzaktan kumandalı uçak düşünün. Uzaktan kumandalı çocuk arabası. Düğmeye basmak aynı kudrettir. Araba yürütmekle düğmeye basmak aynı şeydir. Yürütme ile basmak, basmakla yürüme aynı şey. Yani e, şuradan uzaktan arabayı kumandayla çalıştırmıyor mu? Neyle basıyor? Basıyor. Sağ yapıyor. Sola yapıyor bakın. Oradan o, o nasıl komut ediyor? Araba, arabanın cihazını düşünün. Direksiyon var mı? Damperli. Bir çocuk ben gördüm. Damperini kaldırıyor. Yanaştırıyor. Kornaya basıyor burada. Farını yakıyor. Gördünüz değil mi bunları? Gördük. Arabayı Allah'ın ayeti düşünün. Allah da o a, e, arabanın direksiyonu buna bağlı. O arabanın farı buna bağlı. O arabanın damperi buna bağlı. Lastiği buna bağlı. Sinyali buna bağlı. Ne bileyim bir sürü şeyleri var. Mesela ben çocukta gördüm. E, itfaiye arabası vardı. İtfaiye merdivenini çıkarttı. Almanya'da çocukta gördüm. Burada da var. Şey gidiyor. Merdiven gidiyor. Kırmızı ışıklar yanıyor. Çın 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 gidiyor. Buradan yapıyor ama. Araba, araba ayet kabul et. Burada da haşa Allah'ın ilmi, iradesi, kudreti. Oradaki bütün sistem bu elime bağlı mı? Buraya yaptığım komutlar orada aynı gözüküyor mu? Ama burası ile orasının farkına baktınız mı? Burada sıfır sıfır bir mesela. Mesela alet var ya böyle kumanda. Yazılımda bilgisayar. Bilgisayar yazılım nedir? sıfır bir bir sıfır sıfır bir bir öyle değil mi? Peki ben burada müdahale yapınca orada tekerlek dönüyor mu? E ben burada tekerlek döndürmedim ki. Ben buraya düğmeye basınca orada far yanıyor mu? Ben bunu nasıl yapıyorsam ayet-i kerimeler de böyledir. Haşa tabiri caizse ayet-i kerimeler araba gibidir. Allah o ayet-i kerimelerin bütün şifresini koymuş. O ayet-i kerimeleri buradan hareketlendiriyor.
Ayetlerde insanı mı tetikliyor ruhunu?
Evet. Yani o arabayı, arabayı, arabanın içinde far düğmesi var. Kendi donanımında bir düğme var, basınca araba gidiyor. İyi dinleyin. Basınca damper kalkıyor. Buradaki numuneler de orada var. Nerede? Arabanın içinde. Düğmeye bastı, araba gitti mi? Düğme bastı, da, damper kalktı mı? Ama onun damper kalktı burada da gözüküyor. Buradan da müdahale ediliyor. Oradan da komut verilebiliyor.
Hmm, o ilginç.
Oradan da komut verilebiliyor. İşte o ayeti, o arabayı kim kullanıyorsa, burayı da aktif ettiği gibi, o ayet-i kerimeyi kim okuyorsa, ilim, Allah'ın ilmi, iradesi, kudreti aktif oluyor. Mesela bir misal vereyim. Beni konuşma yaparken Kadıköy Belediyesi'nin konferans salonunda, öyle bir salon ki masada böyle dinleyicilerin yanında şey var, düğme var. Düğmeye basıyorsun, e, soru sorabiliyorsun. Ama düğmeye basıyor, ben konuş, e, konuşmacı benim ekranımda gözüküyor. otuz dördüncü ma-, e, sandalye, kişi sana soru sormak istiyor. Yazıyor orada. Düzeltmek istiyor. Ekranımda gözüküyor benim. Masada oturuyor koca salonda. Düğmeye basıyor, benim ekranıma düşüyor. Diyor ki, görüyorum, konuşuyorum ama şöyle ekran var. otuz dördüncü masa şu şeyiniz hakkında soru sormak istiyor, düzeltmek istiyor, soru, söz hakkı almak istiyor. Veya bu konuya girer misiniz? Ekranda düşüyor. İstersem onaylarım, istersem hiç konuşturmam. Bak, peki sordum. Buradan da komut var. Red. Buradan da komut var. Tak red veriyorsun. Veya konuşmayı alıyorsun yani. İçeriye alıyorsun. İşte aynen bunun gibi işte. Aynen bunun gibi. Şimdi ayet-i kerimeler de ayet-i kerimeler de o araba gibi. O araba gibi. Ne yapıyor o arabadaki ku-, komutlar? Ee, şöyle de yapabiliriz. Bak. Şimdi insansız hava araçları var. Yerden yönetiyor. Aslında yerden yönetiliyor gibi gözükürken yerden uyduya, uydudan ona komutlar veriliyor. Tamam mı? Oradan oraya komutlar veriliyor. Burada yaptığım muamele uçakta da oluyor. Eğer bir şifrem olsa ben uyduya girsem bunun dışında ben uçağa da müdahale ederim.
Değil mi? Müdahale edin. Şimdi ayet-i kerimeler de böyle. Ayet-i kerimeler de böyledir. Yani o arabada yapacağınız herhangi bir e, müdahale, basma düğmeyi o zaman aslı merkezi aktif ediyor. Peki, konuyu değiştiriyorum. Kur'an'ın ilmi, Kur'an'ın ilim, irade, kudreti tazammun ettiğini anladık mı? Bu bir. İkincisi, o hatıra bir araba gibidir, bir alamet gibidir, ayet gibi düşün. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Nasıl tesir ediyor? Bir kelime seni, bir kelime seni beş sene önceki amcanın çocuğuyla olan, eşinle olan bir maceraya götürüyor. Hemen ne oldu? O kelime oraya götürdü seni. Aynı o anı yaşıyorsun. Bak şimdi düğünde olan olumsuz hadiseyi. Ezildi ya çocuk. Taksinin önüne atladığı ezildi ya düğünde para almak için. İşte bir kelime seni yedi sene önce amcanın çocuğunun düğününde ezilen çocuğa götürdü. Sen sürüyordun arabayı. O anı yaşıyor musun, yaşamıyor musun? E? Ha. O bir kelime birisinin bunu söylememişti. Yedi sene sonra söylüyor. O kelime seni oraya taşıdığı gibi Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Seni bu kelime ilim, irade, kudret canibine taşıyor. Abi ben bilmiyorum. Çocuk bilsin ve bilmesin. Arabayı sürerken veya arabanın düğmesine basarken ben burada da görüyorum. Ne yapıyor? Bir tane de örnek veriyorum zenginlik olsun diye. De abi niye çok örnek veriyorsun? En az iki, iki veya üç örnek veriyorum çok ince meselelere ki. Örneklerin zenginliği anlayışımızı arttırıyor. Ustad da kullanıyor. Son örneği vereceğim. TeamViewer mıdır? TeamViewer mı diye bir şey var. E, program var bilgisayarda.
TeamViewer.
TeamViewer mı?
Ha, bilgisayardan bilgisayar bağlantı.
Heh. Şimdi bilgisayarım bozuldu benim. Telefon ettim Almanya'ya. Kardeş buyur abi. Zamanın var mı? Var abi dedi. Dedim ya bilgisayarım bozuldu. Abi TeamViewer şifreni söyle.
TeamViewer mı ne? Tamam. Mesela üç, üç, üç. I D numarası bir de şifre. Ezberledim ya. I D şifre. Efendim şifreyi de söyledim. Almanya ile Türkiye. Ben seyrediyorum ha bilgisayarıma. Hiç karışmıyorum. Ekran iniyor, getiriyor, program yapıyor, şey yapıyor. Abi şurada hata yaptın diyor. Ee, ondan sonra sesli de konuşuyor. Ee, bilgisayarın kapağı da açık mı? Ee, kapağının üzerinde kamera var. Beni seyrediyor. Abi görüyor musun? He dedim. Abi buraya bak, sağ tarafa baktım. Hem konuşuyor hem beni seyrediyor. Mobese kamera gibi. Bilgisayarımı oradan ben hiç dokunmuyorum. Yaptı yaptı. Abi sen derse git dedi. Sen git dersini yap. Ben bilgisayarı yaparım, kapatırım. Sonra bilgisayarı kapat. Neyi kapatacaksın? Almanya'da buraya bilgisayarımı tamir ediyor ve sonra kapatıyor. Yazı da bırakıyor. Abi şurada şurada hata vardı. Şuralarda girme. Şu programları kaldırdım. Yeni program indirdim. Yeni de program indirmiş. İnsan oğlunun yapmış olduğu bir cihazla ve iki cihaz arasında kullandığı bir şifre ile birbirinin aynı oluyorsa, alemi gayb ile alemi şehadetteki insan cihazı arasındaki ikisinin bağlantısı olan şifre, Kur'an, Kur'an şifresi ikisini nasıl tek yapmaz?
Vahili akılla oluyor abi bu.
Ha?
Vahili akılla.
Evet, vahiy
Vahiy ama akıl, vahiye bağlanan akılla oluyor.
tabii mesela ne yapıyor? Uyduya, o adam uyduya bağlanıyor. Uydudan benim şey. Ondan sonra çok tuhaftır. Evdeki bilgisayar değil ha. Köyde internet yok. Cep telefonu var. Dedim bilgisayarım bozuk. Abi internetin var mı? Yok. Bak ne yapıyor. Bak daha karmaşık. Abi dedi ben yeni öğrendim. Cep telefondaki internet hattını burada aktif yap. Yani bununla bu Wi-Fi mi V P mi ne diyor?
Va- Wi-Fi.
Wi-Fi. Bununla bunu bağladın mı? Bak şimdi. Cep telefonumdaki internet bunu bağladım. Bu oldu telefon. Ve interneti bunu var. Şimdi Almanya'dan uyduya çıkıyor. Uydudan Rize'ye geliyor. Köye, dağa. Ve oradan bilgisayarımı tamir ediyor. Dağdayım ha.
O da insani berzahlar.
Ha.
Bak.
Peki uygulayalım. Uydu haşa Allah'a misal. Tamam. Ee, benim burası, benim olmam alemi şehadet ve ceset. Alemi şehadet. O Almanya'da olması bana göre gayb.
Tamam mı? Gayb'tan ne yapıyor? Uydudan giriyor. Peki bu bağlantıyı yapan kim? Şifre. İkisinin yazılımının bir olması. Tenviva bende yüklü, onda da yüklü. Aynı program. Yalnız bir eksiklik var işte. Şifre. Şifre de şu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Şifre bağlandı. Sistem ikisi bir oldu. Alemi gaybla alemi şehadet tek oldu. Yani o bilgisayarla bu bilgisayar aynı değil mi? Adam ne yapıyor? Uyduya bakmıyor ki. O ayna var. Abi bilgisayarını biraz çek sağa çek sağa sola sola. Olmazsa biraz ileri tamam tamam şimdi görüyorum. Öyle yapmadı ki. Bilgisayarında bilgisayarımı seyrediyor. İkisi tek. Ama aynı zamanda ikisi ayrı. Beşerin yaptığı bir sanatla mekan ve zamanı kaldırıyorsa bu akılla bunu yapıyorsun. Bu aklı yapanın zaman ve mekanla kayıt olabilir mi artık? Yapılan, yaratılan bir akılla zaman ve mekanı kaldırıyor sanki aynı mekandaymış gibi. Almanya'dan, Türkiye'den sanki aynıymış. Tek te bilgisayarmış. Aynı zaman bilgisayarına komutlar vermek demek benim bilgisayarıma komut veriyor. Çeviriyor mouse'a. Mouse'unu seyrediyorum. Zamansız. Zaman mekan yok, sıra yok. Abi bir dakika ben yaptım, benimkisi dur bitti. Ha abi sana oluyor değil. Yaptığı anda yapılıyorum. Aynı an. Zamanı me...
İlim kudret, ilim, ilim kudret, ilim kudret.
He? İlim kudrete. E, zamanı ve mekanı bu insan sistemle, bu yapılan akılla zaman ve mekanın arkasına geçiyorsa bu aklı yapanın zaman ve mekanı olur mu? Zamanı ve mekanı yoksa yaşı yoktur. Yaşı yoksa başlatan yoktur. Başlatanı yoksa doğrulmamıştır. Doğrulmayınca, anası olmayınca doğurmamıştır. Anladık değil mi? Yani Kur'an-ı Kerim neymiş? Alemi gayb ile onun hulasası, yani ağaç ile çekirdek arasındaki evamiri tekviniyedir. Çekirdekle ağaç arasındaki bağlantı neyse A on sekiz bin alemle insan arasındaki bağlantı şifresi, abi ideyi söyle, şifreni de söyle. Abdest al, ayeti oku. İdeyi söyle, abdest al. Şifreyi söyle, abi oku. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Şöyle okursan. Maliki yev. Şifre olmadı, girmez.
Mesela bir şifre de söyleyeyim. Kızacaksınız bana ama. Öğle namazının sünnetini kıldınız. Sünnetle farz arasında bir kelam ederseniz dünyevi konuşma, sünnetin sevabı duruyor fakat fazileti ve o halet yok oldu. Çünkü konuşulmaması lazım. Sebebi farzı, farzı huzurlu kılmak için bu ihsariyedir, hazırlamadır. Farzı hazırlamaktır. Sen kıldın, konuştun. E, sıfırlandın aynı. Kılmamış gibisin aynı. Onun için mekruhtur. Veya başka şifre. Yani öyle misal veriyorum ki uygularınızı. Namaz kılıyorsun öğle namazını farzını veya namazı. Duydun mu sen? Yok, olmadı. Şifre girmedi, olmadı. Ne? Sen duyacak kadar. Elhamdülillah Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu. Tamam. Şifreyi anladık mı? Şifre iki ayrı vücut, tek vücuttur. Peki. Vâhir davahum enilhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha temas selavat.
Allahümme salli ala seyyidina.